Şimdi bizim vatandaşlarımız çıkıyorlar, kapı kapı çeyrek altın kaç lira diye dolaşıyorlar. Ucuza verilen altının ya gramajında bir şey vardır, ya böyle basımı dışarıda basılmıştır, devletin bastığı altın değildir. Yani şimdi Suriye altını bizim kuyumculuk mesleğimizde yeni bir tabir değil. Ayar konularında ciddi sıkıntılar çıkma ihtimali çok büyük. E, gramajlarının da normal olacağını düşünmüyoruz. Onun için güvenilir yerlerden doğru fiyatla altın almaya baksınlar. Düzgün çalışan esnafımız da ucuz mal satamaz yani. Darphanenin geliştirdiği şu anda bazı sistemler var. Üzerlerinde çalışıyorlar. Adeta her ürünün parmak izi oluşturulacak.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Samsun Jewelry Show'dayız. Burası bir buluşma noktası biliyorsunuz. Türkiye'nin dört bir yanından çok değerli başkanlarımız burada ve özellikle son dönemde yaptığı çalışmalarla adından sıkça söz ettiren ve sektörümüze büyük katkılarda bulunan Ankara Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Timuçin Sönmez yayınımızda. Tabii Timuçin Başkanımızla hep gündemin en sıcak maddelerini konuşuyoruz. Yine çok sıcak bir madde var. Kendisine onu soracağım. Biliyorsunuz özellikle kamuoyunda Suriye altınları olarak geçiyor. İkinci baskı altınlar kuyumcu esnaflarımızı çok mağdur ediyor bu ikinci baskı sahte altın olayı. E, Timuçin Başkanımıza hemen soracağız bu konuyla ilgili son gelişmeleri. Başkanım yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa'cığım. Sen de hoş geldin Samsun'a.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz.
Anlamlı bir şehir. Atatürk'ün ilk Samsun'a ayak basmasıyla başlayan bir Kurtuluş Savaşı mücadelemiz var ülke olarak. Hepimiz için önemli bir yer. Samsun'da böyle bir manevi bir atmosferi var. Burada olmaktan hepimiz hem onur gurur duyuyoruz yani.
Güzel bir ilimiz. Ekonomik olarak da hareketli başkanım. Samsun oldukça da güzel. sekseni aşkın esnafımız var.
Evet, yani liman şehri, Karadeniz'e açılan bir kapı. Özellikle Anadolu biliyorsun tarım bölgesi. Anadolu'nun tarımının tamamı Samsun bölgesinden Rusya, Ukrayna, işte bu bölgelere gemiyle tırlarımızın gittiği bir nokta. Önemli bir nokta yani ticari açıdan da. Karadeniz'de kıyısı olması hasebiyle önem kazanıyor.
Başkanım söylediğimiz gibi tabii sektörümüzün gündemi sıcak. Son dönemde yine kamuoyunda bir anda Suriye altını meselesi patladı. E, nedir bu Suriye altını? Gerçekten Suriye'de mi basılıyor yoksa Türkiye'de basılan ikinci baskılar mı? Neye Suriye altını diyorlar?
Yani şimdi Suriye altını bizim kuyumculuk mesleğimize yeni bir tabir değil. Benim çıraklığım zamanımda da vardı. Suriye'de basılan reşat altınlar vardı. E, bu reşat altınlar Suriye baskısı denirdi. Yani neticede Darphane'nin bastığı ürünlerin replika taklitleri bunlar. Ee, geçmişte de vardı, kırk yıl önce de vardı, şimdi de var. Ama şöyle bir tehlike arz etmeye başladı. Şu anda Suriye'de bir devlet yok, bir kontrol yok. E, oradan gelen ürünlerle ilgili yapılabilecek herhangi bir kolluk kuvvetleriyle çalışma yok. Ayar konularında ciddi sıkıntılar çıkma ihtimali çok büyük. E, gramajlarının da normal olacağını düşünmüyoruz. İkinci bir sıkıntı Suriye ve Orta Doğu bölgesinde yirmi iki ayar, yirmi bir ayar olarak kullanılıyor biliyorsun. Bizde yirmi iki karşılığı var. Bu ürünlerin de yirmi bir ayar olma ihtimali çok fazla. Dolayısıyla Suriye altınlarına genel anlamda da Darphane'nin bastığı altınların replikalarına çok dikkat edilmesi lazım. Bu ister Adana'da basılsın, ister Antep'te basılsın, ister Diyarbakır'da basılsın, ister İstanbul'da basılsın, ister Suriye'de basılsın. İllerimiz alınmasınlar, örnek olsun diye söylüyorum illeri. Ya da isterse Ankara'da basılsın. Yani replika olması e, ciddi bir sıkıntı. Biz e, yeni de değişti Darphane Genel Müdürümüz. Ona da buradan hayırlı olsun diyelim. Ziyarete gideceğiz ama e, eski bir önceki Darphane Genel Müdürümüz de iki bin yirmi beş yılını bu sahte ürünlerle mücadele yılı ilan etmiştik biliyorsun. Elimizden gelen çalışmaları yapıyoruz. Hem Ankara'da e, emniyet e, camiasına hem yargı camiasına konuyla ilgili farkındalığı yaratıp bununla ilgili alınması gereken tedbirlerin hepsini almaya çalışıyoruz. Sağ olsun kamu görevlileri de bize bu konuda ciddi şekilde destek veriyor, dinliyor. İnşallah topyekun bir mücadeleyle bu replika ürünlerle mücadele edeceğiz. Yani altının Suriye'de basılmasıyla Türkiye'de basılmasının bir farkı yok. Tek fark dediğim gibi Suriye şu anda çok kontrolsüz, her türlü şeylerin has safhada yapılacağı bir ortamda. Onun için kolluk kuvvetlerinin buna biraz dikkat etmesi lazım.
Başkanım, bu konuyla ilgili vatandaşa ne önerirsiniz, kuyumcuya ne önerirsiniz?
Ya ben vatandaşımıza öncelikle şunu öneriyorum. Dünyada, Türkiye'de değil, dünyada ucuz altın diye bir şey yok. Ucuz olan bir şeyin mutlaka bir yerinde bir kalitesinde bir farklılık vardır. Şimdi bizim vatandaşlarımız çıkıyorlar, kapı kapı çeyrek altın kaç lira diye dolaşıyorlar. Yani burada bir şey elde etmeleri mümkün değil. Ucuza verilen altının ya gramajında bir şey vardır, ya böyle basımı dışarıda basılmıştır, devletin bastığı altın değildir. Onun için güvenilir yerlerden doğru fiyatta altın almaya baksınlar. Düzgün çalışan esnafımız da ucuz mal satamaz yani. Çünkü altının bir uluslararası borsa fiyatı var. Yani ucuz altın kavramından vatandaşlarımızın uzaklaşıp kaliteli altın kavramına doğru dönmesi lazım. Garantili yerlerden alışverişi tercih etmesi lazım. Yıllardır işte orada gördüğü esnafı tercih etmesi lazım. Çünkü yarın on sene sonra, yirmi sene sonra da o esnaf orada olacaktır. Çocukları orada olacaktır. Onun için bu tip güvenilir mağazalarımızı tercih etsinler. Fiyata değil kaliteye önem versinler. En önemli ayrım noktası bu.
Ee, başkanım tabii şimdi bu o sahtecilikle ilgili mücadele önemli. Ee, sizin daha önce de bu konuyla ilgili e, pek çok uyarınız yine olmuştu. E, bu sahtecilik konusu e, nasıl hallolacak?
Sahtecilik, eğer replika ürünlerle ilgili kısmını soruyorsan, Darphane'nin geliştirdiği şu anda bazı sistemler var. Üzerlerinde çalışıyorlar. Adeta her ürünün parmak izi oluşturulacak. Elektronik ortamda bunları vatandaşlar da cep telefonlarından ya da başka bir elektronik cihazdan kontrollerini yapabilecekleri ortama doğru gidiyor. Bu çalışma tamamlandığı zaman zaten e, Bunun ayrımı ile ilgili bir sıkıntı vatandaş açısından kalmayacak. Bu işte en önemli konu arzdaki sıkıntılardı biliyorsun. Kartal'da yeni tesis açıldı. Günlük dokuz yüz kilodan üç vardiyada on sekiz tona kadar üretim yapılabilecek bir tesis kuruldu. Yani buradan biz devlete müteşekkiriz. Birisi orijinalini üretmiyorsa taklitleri çıkmaya başlayacaktır. Artık şu anda talebin çok çok üstünde üretim yapabilecek bir fabrikaya sahip Darphane. Onun için en önemli aşıldı kısım. Geriye bir tek kontrolü kaldı. Onunla ilgili de teknoloji çok gelişti. O teknolojiye uygun paketleme sistemleri, kodlama sistemleriyle bu ürünler takip edilecek. <clears throat> Ama bir de piyasada kaplama ürünler var. Yani altınmış gibi gözüken, hatta çoğu zaman kuyumcuların da kandırıldığı e, kaplama ürünler, sahte ürünler var. Burada e, hedef kuyumcular. E, nihai tüketiciler değil, burada kuyumcular dolandırılmaya çalışılıyor. Orada da kuyumcular olarak tedbirler aldık. Kendi WhatsApp gruplarımız var. Elektronik cihazlar her geçen gün bir tanesi daha çıkıyor. Bunlarla da mücadele etmeye devam ediyoruz.